Sevgili izleyenler, Saadet Partisi Van İl Başkanı Özay İlhan düzenlediği basın toplantısında kameralar karşısına geçti. İlhan'ın bu haftaki gündeminde ise Van'a yeni atanan vali Ozan Balcı vardı.
Saadet Partisi Van İl Başkanlığı olarak bu haftaki gündemimiz vali.
Her hafta düzenlediği basın toplantısıyla gazetecilerle bir araya gelen Saadet Partisi Van İl Başkanı Özay İlhan, bu hafta Van'a yeni atanan vali ile ilgili açıklama yaptı.
Sayın Valimize öncelikle Van'ımıza hoş geldin. Vali Bey'in deneyimli Sayın Valimize öncelikle Van'ımıza hoş geldin diyoruz. Vali Bey'in deneyimli, birikimli, tutarlı ve çalışkan olduğu yönünde duyumlar aldık. Fakat Van daha önce görev yaptığı şehirlerden farklı. İlimizde zaten başlı başına büyük bir sorumluluk olan valilik görevinin yanında her ne kadar kabul etsek de etmesek de kayyum uygulamasıyla birlikte Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevini yürütmek gibi bir sorumluluğun da altına girecektir.
Van'ın son yıllarda her alanda ve her anlamda geri bırakılan şehirlerin başında geldiğini belirten İlhan, yeni valiye tavsiyelerde bulundu.
Geçmiş dönemlerde valilerin etrafını çevreleyen, şehri tanımayan, deneyimsiz, liyakatsiz kişiler. Geçmiş dönemlerde valilerin etrafını çevreleyen, şehri tanımayan, deneyimsiz, liyakatsiz kişiler Van'a ciddi anlamda zarar verilmesine neden oldu. Örnek vermek gerekirse defalarca sökülüp yapılan Maraş Caddesi'ndeki orta refüjler ya da yapıldığı günün ertesi bozulan Edremit Toki'nin yolları gibi birçok işi sayabiliriz. Van son yıllarda her alanda ve her anlamda geri bırakılan şehirlerin başında gelmektedir. Saadet Partisi Van İl Başkanlığı olarak valimize dostane tavsiyelerde bulunmak istiyoruz. Öncelikle etrafınızdaki ekipleri yenilemelisiniz. Şehri tanıyan, deneyimli, liyakatli insanlardan oluşan, sizi gerçekleri söyleyecek ciddi kişilerden ekipler kurmalısınız. Van'ın sorunlarını öncelik sırasına göre çözüm üretmeniz ve bu şehre faydalı hizmetler yapmanızı umuyor, yeni görevinizde başarılar diliyoruz.